ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Maalesef İmam Hüseyin'in yasını tuttuğumuz bu günlerde Allah'ın hidayet kitabı Kur'an'a karşı İsveç'teki şeytani eller harekete geçmişlerdir. İsveç'in Kur'an yakması, terörü desteklemesi, şanlı devletimize hakarette bulunması onun köşeye sıkışmışlığının ifadesidir. İsveç'e, Batı dünyasına buradan hem kendi adıma hem sizin adınıza seslenmek istiyorum. Ey İsveç, ey Batı dünyası, bizim gücümüzü sınamaya kalkmayın. Yerimizden kalkarsak bayrağınızı indirmeden oturmayız.
Eller yoktu gözünün kanın sile, bile baktırdı kardeş. Gam çekme, elin yok, silesen kanı gözünden. Ben silem özüm hal ve yanam çok özünden. Əbəlfəz qol boynuma sallam, öpərəm qanlı gözündən. Ay qardaş.